Tüm okullarda Filistin ve Gazze farkındalığı noktasında etkinlikler yapıldı. Siz de Erzurum'da, memleketinizde bu etkinliğe katıldınız. Bununla ilgili hem duygu düşüncelerinizi hem Gazze ve Filistin özelindeki duygularınızı alabilir miyiz?
Evet. Ee, hoş geldiniz. Öncelikle onu söyleyeyim. Biz biliyorsunuz geçtiğimiz eğitim öğretim yılı başlarken de e, Çanakkale'den Gazze'ye e, temasıyla vatan savunması ve bağımsızlık temalı bir e, eğitim öğretim haftası başlangıcı yapmıştık. E, geçen zaman içerisinde İsrail'in uyguladığı zulüm bitmedi. Tam tersine e, bir soykırım e, noktasına erişti. E, on binlerce insan, altmış binin üzerinde insanın şehit edildiği bir e, soykırım sürecini yaşıyoruz. Eğitim ile ilgilenen bizlerin, eğitimcilerin aslında asıl üzerinde durması gereken şey bu dünyada barış içerisinde birlikte adaleti, demokrasiyi, insan haklarını egemen kılacak bir yaşam ortamı oluşturmak. Biz eğitim bakanlıkları olarak, eğitimciler olarak ana hedefimizin bu olması gerekiyor. Bunu her gittiğim ortamda söylüyorum. Uluslararası toplantılarda da söylüyorum. Ee, eğitim aslında bunu yapması lazım. İnsanların birbirlerinin haklarına saygı duyduğu, birbirlerinin hak ve hukukunu koruduğu bir alan inşa etmek durumunda. Biz Türkiye Yüzyıl Maarif modelini hayata geçirirken e, ana parametre olarak bunu aldık. Biz dedik ki e, bizim yetiştirdiğimiz çocuklar, biz öyle bir program yapacağız ki bizim çocuklarımız dünyada barışı, insan haklarını, demokrasiyi savunacak, bu değerlerin mücadelesini yapacak bir kuşak yetiştirmeliyiz. Ve bunun da bütün dünyadaki eğitim öğretim programlarına örnek olmasını arzu ediyoruz dedik. Katıldığımız uluslararası toplantılarda müfredat değişikliklerimizle ilgili sunumlar yaparken de odağa bunu yerleştirdik. Ee, en son Mayıs ayının başında O E C D PISA Yönetim Kurulu ile İstanbul'da yaptığımız toplantıda da e, bu pencereden yaptıklarımızı anlattığımızda gayet takdirle de karşılanmıştı. Birincisi bu. İkincisi, biz binlerce yıllık bir devlet geleneğiyiz. Ve dünyanın neresine giderseniz gidin, hangi ülkesine giderseniz gidin, bir zulümle karşı karşıya kaldıklarında, hak ve hürriyetlerin ihlal edildiği bir ortam gördüklerinde Türkler gelir ve bizi kurtarır, Türkler bizim hakkımızı savunur algısı var. Bunun da ben bir Türk olarak, bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olarak gerçekten gurur duyuyorum. Dünyanın her tarafında insanların Türklere, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne bu şekilde Barış için, insan hakları için, adalet için, demokrasi için güveniyor olması benim için mutluluk verici bir şey. Dolayısıyla bu pers- iki perspektiften baktığımızda Filistin'de yaşananlarla ilgili Türkiye'de çocuklarımızın bu sürece sahip çıkacak bir şuurla yetişmesini sağlamak hem evrensel eğitimin ana felsefesi açısından hem de Türk devlet geleneği, Türkiye'nin toplumsal yapısı açısından ve Türkiye'nin uluslararası imajı açısından önemli. Dolayısıyla biz de bugün e, soykırımın ikinci e, yılı bittiği bugün de okullarımızda e, böyle bir etkinliği yapmayı uygun bulduk ki biliyorsunuz son e, günlerde özellikle sadece ve sadece insani yardım amaçlı e, dünyanın farklı ülkelerinden, farklı milletlerden, farklı etnik ve dini aidiyetlerden insanların salt insani yardım götürmek üzere e, insan hakları aktivisti olarak yaptıkları eylemler e, İsrail vahşi, vahşi politikası tarafından engellendi. E, bu konuda da sesimizi duyurmak istemiştik. E, Türkiye'nin genelinde öğretmen arkadaşlarımızdan, okullarımızdan böyle bir e, gönüllü etkinlik e, ortamı oluşturulsun istemiştik. Biz de bugün burada Erzurum'da e, öğretmen arkadaşlarımızla bu etkinlikleri birlikte yaptık. Emeği geçen bütün öğretmen arkadaşlarımıza, bu konuda hassasiyetini e, bizimle paylaşan e, bütün sivil toplum örgütlerine, e, siyasilere e, burada şükranlarımı sunuyorum. E, eğitim dediğimiz gibi hep beraber altından kalkabileceğimiz bir yük. İnşallah e, biz e, bu paylaşımcı mantıkla e, dünyanın e, ortak ve yaşanabilir bir dünya haline gelmesi için insan haklarını, adaleti, demokrasiyi önceleyen e, bir eğitim anlayışı inşa etmeye hep beraber e, devam edeceğiz. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.